Eğitim kurumunu ele geçirilecek bir kale olarak gören zorba bir zihniyetin saldırısı altında. Utanıyorum, gerçekten utanıyorum. Bu ülkenin bu nadide kurumuna yapılan bu hayasız saldırıdan gerçekten utanıyorum. Ama Boğaziçi Üniversitesi direniyor. Boğaziçi Üniversitesi kazanacak. Sadece Boğaziçi Üniversitesi değil, zorbalığa karşı direnen herkes kazanacak. Gezi direnişçileri kazanacak. Hemen yanı başımızda işgalci diktatöre karşı direnen Ukrayna halkı kazanacak. Zalim mollalara karşı direnen kadınlar kazanacak. Bütün bu direnişçiler tiranlara, zorbalara şunu söylüyor. Kazanamayacaksınız diyor. Tarih sizin yanınızda değil. İnsanlığın özgürlük talebini susturamayacaksınız. Kazanamayacaksınız ve yıllar sonra hatıranız